Filo d'Olio isimli restoran zincirinin sahibi Danilo Zanna, 1982'de İtalya'nın Toskana bölgesinde dünyaya geldi. Kariyerine aile restoranlarında aşçılık yaparak başlayan Zanna, ardından İtalya'da gastronomi eğitimi aldı. Ünlü İtalyan şeflerle çalışma fırsatı bulan Zanna, aşçılık bilgisini pekiştirerek İtalyan mutfağında uzmanlaştı. Türk mutfağına duyduğu ilgi ve bu alanda kariyer yapma isteğiyle 2003 yılında İstanbul'a yerleşerek Türk mutfağı alanında çalışmalar yapmaya başladı. Türkiye'de mutfak alanında sürdürdüğü kariyerinin yanı sıra televizyon ekranlarına çıkmaya başlamasıyla yıldızı parladı. Türkiye macerasına çeşitli TV programlarında şeflik yapmaya başlayarak adım atan Danilo Zanna, İstanbul Culinary Institute'de İtalyan yemekleri workshopları hazırladı ve gastronomi öğrencilerine danışmanlık yaptı. Zanna, 2022'de İzmir'de Filo d'Olio isimli restoranını açarak İtalyan kültürünü ve mutfağını Türkiye'ye doğru şekilde tanıtmayı amaçladı. Ardından Türkiye'nin farklı bölgelerinde 3 yeni şube daha açan Zanna, her şubeyi farklı bir İtalyan şehrinden ilham alarak tasarladı. 2019 yılından itibaren MasterChef Türkiye'de jüri üyeliği yapan Danilo Zanna, deneyimi ve tutkusuyla birçok yarışmacıya ilham kaynağı olmuştur. Zanna'nın yorumları ve değerlendirmeleri programın en çok ilgi çeken unsurları arasında yer almaktadır. Peki sizin düşünceleriniz nedir? Bu tarz başarı hikayelerinin devamı için beğenip takip etmeyi unutmayın.